Ben bir ölüyüm. Hislerim yok, düşüncelerim yok. Sevdalarım, dostlarım yok. Beni soğuk musalla taşına yatırdılar. Bir sela, bir dua okudular. Sordu imam nasıl bilirdiniz diye. Bu soruya cevap veren olmadı. Hiç ses seda, hiç tanıyan çıkmadı. Beyaz gelinliğime sardılar, Beni toprağa nikahladılar. Kimseden tek bir yaş bile akmadı. Yalnızca bir kuş öttü sessizce. Çok derinlerde gizlice. Beni kara toprak, bedenimi kurtlar sevdi. Organlarım bitkilere yaradı. Ne bir ses ne bir nefes sonra artık hiç duyulmadı. Ben bir ölüyüm. Vücudum kabrim olmuş. Kabrimin başında gözlerime yaş dolmuş. Aşıklar ölmez diyordu Yunus. Ben de o da yok olmuş.